Başörtülü diye nasıl içeri almıyorsun?
Sor bakalım.
Rezervasyonum var, yok mu?
Neden?
Adım var mıydı yok muydu?
Adınız rezervasyonda var, evet.
Tamam, bu kadar. Çeksene beni, aynen. Başörtülü diye nasıl içeri almıyorsun? At patronuna.
Hanımefendi girebilir.
Ben patronunu atacağım. Patronu atacağım.
Hanımefendi girebilir.
Almadı. 40 dakikadır burada duruyorum ve başörtülü diye içeri almadınız.
Beyefendi giremez. İçeride 15 tane başörtülü var hanımefendi.
Hangi ülkede alınmıyor beyefendi? Kameram var ve ben 40 dakikadır çekiyorum.
İçeride 15 tane başörtülü var hanımefendi.
Anladın mı? Ben neye göre almadın?
İçeride 15 tane başörtülü var.
Neye göre almadın?
İçeride 15 tane başörtülü.
Öyle mi? Rezervasyonum var dedi. Adını söyledi. 30 kişi içeri aldın.
Beklediğimiz, evet, beklediğimiz misafirler
Öyle mi?
Başörtülü diye mi ya?
Sonra var diyor, sonra içeri almıyor. Niye almadınız? Bizden sonra 30 kişiyi nasıl aldın?
beklediğimiz
30 kişi mi bekliyordunuz?
misafirleri aldık. Bak, beklediğimiz misafir.
30 kişiyi mi bekliyordunuz?
Evet, daha beklediğimiz var.
Tamam, sizin hesap vereceğiniz kişiler olacak o zaman beyefendi.
Tabii.
Şaklabanlık yaparken.
Sen çok ayıp.
Abi.
Çok ayıp.
Buyurun, gelebilirsiniz.
Terbiyesizlik etme bana. Saygısız.
Kalabilirsiniz.